Merhaba ve bu derin dalışımıza hoş geldin. Bugün e, elimizde Doktor Aladdin Ali'nin İlham Verici Hikayeler ve Büyük Anlamlar kitabından, evet, oldukça çarpıcı bir öykü var. Çiftçi ve Talih.
Hı hı.
Kaynağımız tek, bu hikaye ve Doktor Ali'nin dersleri. Misyonumuz ne peki? Şey, bu basit gibi duran anlatının sabır, bakış açısı ve hani burnumuzun dibindeki değeri fark etmekle ilgili senin için ne anlamlar taşıdığını çözmek.
Evet.
Hadi başlayalım. Hikaye biliyorsun elindeki verimli tarlayı bırakıp e, uzaklarda servet arayan bir çiftçiyle başlıyor. Tanıdık geldi mi?
Hem de nasıl? Yani bu hikayenin güzelliği sadece masal olmaması, çoğumuzun aslında e, zaman zaman yaptığı bir şeyi, yani mevcut durumumuzdaki o gizli potansiyeli görememe halini yansıtıyor.
Doğru.
Dediği gibi sabır ve macera hayatın ayrılmaz iki parçası. Biri olmadan diğeri hep eksik kalıyor sanki. İşte bu çiftçi maceranın o parlatısına kapılıp sabrı unutunca ne olduğunu gösteriyor bize. Aradığımız şey, o hazine, çoğu zaman tam önümüzde aslında. Ama işte acelecilik.
Görmemizi engelliyor.
Aynen öyle. Görmemizi engelliyor.
İşte tam burada işler ilginçleşiyor. Bizim çiftçi duyuyor ki işte filanca yerlerde insanlar elmas bulmuş, zengin olmuş falan.
Hı hı, o parlak hikayeler.
Evet, o hikayeler öyle bir parlıyor ki gözünde, kendi verimli tarlasını, yani yıllarını verdiği toprağı neredeyse bir hiç uğruna satıyor. Sonra, sonra tam on üç yıl, evet yanlış duymadın, on üç koca yıl umutsuzca elmas arıyor.
on üç yıl. Dile kolay.
Aynen. Sonunda ne oluyor? Beş parasız, umudu tükenmiş ve en acısı da potansiyel zenginliğinin kaynağını, yani kendi tarlasını kendi elleriyle başkasına verdiğini fark ediyor. Bu sadece sabırsızlık mı sence, yoksa başka bir şey mi var işin içinde?
Ya bu Doktor Ali'nin de işaret ettiği gibi klasik bir uzağı görme, yakını görememe durumu. İnsan doğasında var bu biraz, değil mi? Uzak hep daha cazip gelir.
Evet, maalesef.
Çiftçi de somut, yani elle tutulur, işlenmiş, verimli toprağının değerini soyut belirsiz bir elmas hayaliyle değiştiriyor. Kısa yoldan zengin olma isteği, o macera hevesi, e, uzun vadede sabırla değer yaratma potansiyelini, yani kendi tarlasındaki o asıl hazineyi görmesini engelliyor.
Elindekini bilmek yerine bilinmeyene atlıyor ve bedelini de ağır ödüyor. on üç yıl dediğin bir ömürden parça yani.
Gerçekten trajik onun için. Ama hikaye burada bitmiyor değil mi? Tarlayı alan yeni bir adam var.
Evet, işin güzel tarafı da o.
Ve bu yeni sahip bambaşka bir kafayla yaklaşıyor olaya. Önceki gibi hemen define peşine düşmüyor. Ne yapıyor? Gayet sakin, önce tarlayı temizliyor, taşları falan ayıklıyor, toprağa sürüyor, ekiyor, biçiyor. Yani bildiğin sabırla toprağa emek veriyor.
Yatırım yapıyor aslında.
Aynen öyle, yatırım yapıyor. Kısa sürede tarla öyle bir canlanıyor ki çevrenin en iyisi oluyor. Sonra bir gün tarlayı sürerken sabanda takılıyor bir şey. Parlak bir taş. Sonra bir tane daha, bir tane daha. Meğer neymiş?
Elmas madeni.
Tak kendisi. Devasa bir elmas madeninin üstündeymiş tarla. Aynı tarla. İnanılmaz yani.
İşte, işte Doktor Ali'nin asıl vurgusu bu. Yaklaşım farkı. Servet hep oradaymış zaten. Sadece doğru emeği, doğru sabrı bekliyormuş.
Evet.
Bu zıtlık hikayenin ana derslerini çok net ortaya koyuyor aslında. Birincisi, e, elindekine odaklanmanın gücü. Yani mutluluk, başarı genelde uzakta değil. Zaten sahip olduğumuz şeyleri, yetenekleri, kaynakları işlemekte yatıyor.
Hı hı.
İkincisi, uzun vadeli yetiştirme ile kısa vadeli kazanç arasındaki o derin fark. Sabırla, tutarlılıkla çalışmak, ani, spekülatif kazanç arayışından hemen her zaman daha kalıcı ve değerli oluyor. İlk çiftçi kestirme aradı, ikincisi değer inşa etti.
Çok net.
Üçüncüsü, gizli potansiyeli görme becerisi. Hani sıradan görünenin altındaki o olağanüstü değeri fark edebilmek. Bu sadece toprak için değil, kendimiz için, çevremizdekiler için de geçerli. Kendi içimizde de kim bilir ne madenler var keşfedilmeyi bekleyen.
Kesinlikle.
Ve son olarak da ısrarın, sabatın önemi. Yeni sahibin başarısı şans değil, sabırlı, planlı çabasının bir ürünü. Başarı nadiren bir gecede geliyor, değil mi? Genelde uzun bir hazırlık ve emek var arkasında.
Öyleyse tüm bunlardan çıkarılacak ana fikir ne? Sanırım çok açık. Aradığımız o büyük hazine, o fırsat genelde sandığımızdan çok daha yakınımızda. Belki de evet, metaforik olarak tam ayaklarımızın altında duruyor.
Hı hı.
Onu görmek ve işlemek için gereken şey ise sadece sabır, doğru bir bakış açısı ve elimizdeki tarlaya, yani mevcut durumumuza emek verme isteği. Kendi potansiyelimizle ilgili bir durum bu aslında.
Kesinlikle öyle. Ve bu hikaye üzerine düşünürken sana da şöyle bir soru bırakalım. Sadece sahip olduklarını takdir etmekten bir adım öteye gitsek, Senin içinde belki farkında bile olmadığın, doğru türde bir dikkatle, özenle, sabırla işlenmeyi bekleyen hangi elmaslar saklı olabilir acaba?
Güzel soru.
Hayatındaki hangi ihmal edilmiş tarla, bu bir yetenek olabilir, bir ilişki, bir proje, bir fikir, ona doğru yaklaşımla, sabırla ve emekle yaklaştığında hiç beklemediğin ışıl ışıl bir potansiyel taşıyor olabilir, üzerine düşünmeye değer.
Ufuklar fısıldar sana başka bir güne. Gözlerin kamaşır elmasların önüne. Bırakıp gidersin yurdunu bir hevesine. Sanırsın ki saadet yolculuk efsanesine. Dön de bir bak kendine, toprağının derinine. En kıymetli cevher gizlenmiştir sinesine. Sabırla emek veren ulaşır hazinesine. Güven kendi özüne, güven kalbin sesine. Bir yaban ellerde arar durur nafile. Ömrünü ziyan eder boş bir hırsın peşine. Diğeri umut eker terk edilen zemine. Ve elması bulur şükredip her zerresine. Ve elması bulur şükredip her zerresine. Dön de bir bak kendine, arar durur nafile. Ömrünü ziyan eder boş bir hırsın peşine. Diğeri umut eker terk edilen zemine. Ve elması bulur şükredip her zerresine. Güven kendi özüne, güven kalbin sesine. Biri yaban ellerde arar durur nafile. Ömrünü ziyan eder boş bir hırsın peşine. Diğeri umut eker terk edilen zemine. Sabır bir liman olur ruhunun fırtınasına. Ama yelken açmalısın hayatın deryasına.
Bazen risk almak düşer yolcunun hanesine. Keşfedersin kendini cesaretin sayesinde. Dön de bir bak kendine, toprağının derinine. En kıymetli cevher gizlenmiştir sinesine. Sabırla emek veren ulaşır hazinesine. Güven kendi özüne, güven kalbin sesine.
Bir fısıltı çaldı kalbi, geçti nice bir zaman. Uzak dağlar parlarmış, vaat edermiş bir cihan. Terk edip öz yurdunu aradın başka mekan. Sandın ki zenginlikler sana olur armağan. Dön de bak toprağına, cevher orada nihan. Kazdığın her bir karış olur sana gülistan. Gözündeki o perde kalksın artık her an. En büyük gizli servet sensin canda asıl olan. Yıllar yılı dolaştın ve bir iz ne nişan. Yoruldu ruhun bitti, kalmadı o tende can. Sabırla bir başkası işledi onu her an. Ve buldu parıltıyı, bitirdi bu imtihan. Dön de bak toprağına, cevher orada nihan. Kazdığın her bir karış olur sana gülistan. Gözündeki o perde kalksın artık her an. En büyük gizli servet sensin canda asıl olan. Ey yoldaş, hayat yolu hem sabır hem heyecan. Bazen sükun limanı, bazen kızıl bir tufan. Hem sabret hem de yürü, budur ilahi ferman. Acele etme, bekle, şifadır geçen zaman. Uzağa bakma artık, boşa geçmesin zaman. Senin o elmas madenin ruhundur parıldayan. Emekle, aşkla Yeşert o içindeki fidan. Çünkü sensin bu mülkün sahibi, her daim can. Her daim can. Her daim can da asıl olan. Her daim can da asıl olan. <laughs> Ey yoldaş, hayat yolu hem sabır hem heyecan. Bazen sükûn limanı, bazen kızıl bir tufan. Hem sabret hem de yürü, budur ilahi ferman. Acele etme, bekle, şifadır geçen zaman. Uzağa bakma artık, boşa geçmesin zaman. Senin o elmas madenin ruhundur parıldayan. Emekle, aşkla yeşert o içindeki fidan. Çünkü sensin bu mülkün sahibi, her daim can. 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 Her daim can.